Merhaba, haftanın ikinci videosunda yine beraberiz. İkinci videoda Amerikan borsaları, Alman borsası, DAX ve Amerika'daki bazı hisse senetleri üzerinden piyasaları değerlendireceğiz ve Bitcoin'e ve Ethereum'a da değineceğiz elbette. Yakın takipçilerim iyi biliyorlar. Birkaç haftadır özellikle Eylül'ün ilk haftasından itibaren Amerika borsalarının tepe yapacağını fark ettik. Bunu da gerek Twitter'da gerek bu kanalımdaki videolardan beni yakından takip edenler de bu işten zarar görmediler. Tam tersine aşağı yönlü trade etmeyi becerebilenler ciddi paralar kazandılar. Zira yön aşağı kuvvetli geldi ve zirveden beri bu hareketi takip ettik. Evet, neler oldu? Fed tıkanmaya başladı. Uzun zamandır anlattığımız ve gelen, gelmekte olan ve gelmiş olan stagflasyon tehlikesini dünyada fark etmeye başladı. Ve Fed'in ne kadar bu konuda çaresiz olduğunu algıladıkça hisse senedi gibi riskli enstrümanlardan kaçmaya, hızla kaçmaya başladılar. Çözüm üretemeyeceğinin farkındalar. Akıllı yatırımcı zaten yükselişin son bölümüne pek katılmamıştı ve uzun zamandır piyasaya temkinli bakıyordu. Ve şimdi para çıkışları da başladı Fed'in tüm alım gayretine ve tapering'i ertelemeye çalışma gayretine rağmen. Ve gitgide Fed güvenilirliğini kaybediyor. Üstelik Fed'in bazı üyelerinin kişisel hesaplarından hisse senedi alıp sattıkları, hatta aldıkları fonları alıp sattıkları ortaya çıktı. Yani bir nevi insider trading. Yani bir nevi değil aslında insider trading yaptılar ama kendi kurallarını öyle bir güzel koymuşlar ki ya bu etik olarak sorun değil deyip çıktılar işin içinden ama sonunda o iki Fed üyesi emekliye ayrıldı. Dün üçüncü bir Fed üyesi Clarida da ortaya çıktı, işlemler yaptı. Tabii ki Powell'ı da e, oyuna dahil ve sahtekarların efendisi diyorum ben Powell için. Gerçekten en büyük e, oyunun başında o var. Eninde sonunda o da bu yanlış para politikasıyla dünya yaşattıkları bu büyük stagflasyon gerçeğinin cezasını eninde sonunda çekecektir. Gözleyeceğiz, göreceğiz. Powell'ın ikinci bir döneme geçmeyeceğine artık ben eminim ama bunun nasıl bir dengeyle gideceğini yakından takip edeceğiz. Evet, önce bir şöyle bir Nasdaq'a bakalım. on beş bin yedi yüzün üzerinden Nasdaq vadelilerde satışlarla piyasayı yakalamıştık ve aşağı doğru piyasa pozisyonlarımızı almıştık. İlk grafiğimiz Nasdaq'ın aylık grafiği. Aylık grafikte oluşan bearish engulfing önümüzdeki aylarda da Nasdaq'ın işinin pek de kolay olmadığı ve piyasanın ayıların hakimiyetine geçtiğini gösteriyor. Trading şekli aylardır her geri çekilmede mutlaka kısa vadeli geri çekilmelerde alış yönlü trade edenler orta uzun vadede hep kazançlı çıktılar. Şimdi ben oyunun tersine döndüğünü bu grafikten görebiliyorum. Ama her mum grafiğinde olduğu gibi tabii ki hareketlerin aşağı yönlü devamına ihtiyaç var bu ayda. Ufak tepkiler gelebilir. O tepkiler de nereye kadar gelebilir? Nasdaq'ta on dört bin dokuz yüz en kısa vadeli direnç seviyemiz, on beş bin yüz daha orta vadeli takip etmemiz gereken seviye. on beş bin yüzün aşağısında günlük ve haftalık kapanışların devamında bu hareketin e, sorunsuz olarak devam etmesini beklerim. on beş yüz üzerinde ben aşağı yönlü pozisyonda kalmam. Biraz bekler izlerim. Yukarıda bir hareketin devamını beklemem.
O sebeple biraz nötr olarak yandan oyunu yandan biraz izlemek isterim. Hareketlerin nasıl evrileceğine bakarım. Ancak on beş bin yüz aşağısında kaldığı sürece her yükseliş satış fırsatı olarak devam edecek Nasdaq'ta on beş yüz üzeri günlük kapanışlarda stoplamak kaydıyla. Kısa vadeli baktığımız zaman da bir omuz baş omuz formasyonu vardı. Onun da boyun çizgisi on dört bin dokuz yüz seviyesine denk geliyor. on dört bin dokuz yüz seviyesinin aşağısına kırdık. Oraya doğru yaklaştık, tekrar test ediyoruz. O bölgeyi geçmediği sürece yukarı bu omuz baş omuz formasyonunun gayet sağlıklı şekilde aşağı yönlü on üç bin dokuz yüz yetmiş yedideki iki yüz günlük ortalamaya doğru Nasdaq'ı sürüklemesini beklerim. Kısa vadede o bölgeye geldikten sonra zaten on üç, on üç bin beş yüzlü bölgelerde on üç bin beş yüz on dört bin aralığında ilk Fibonacci destek bölgesi olacak. O bölgeye doğru bir satışların zaten ben bunca baskıdan sonra yüksek olasılıkla gelmesini bekliyorum. Ancak tabii söylediğim gibi rakamları iyi takip edeceğiz. En yakınımızdaki formasyon da bu. S and P'ye şöyle bir göz atalım. S and P'de mücadele verdiler boğalar. Gittiler geldiler. Bayağı bir mücadele döndü ama ayın sonunda yine çirkin bir bearish engulfing mumuyla, e, kapattı ayı, Eylül ayını ve ayın ilk gününde tabii geleneksel olarak alımlarla yine açıldı. Çünkü birçok emeklilik fonuna giren paralarla hemen borsada alış yönlü pozisyonlar alınmaya çalışılıyor. Ancak bu sefer diğerlerinden farklı olmasını bekliyorum. Cuma günkü alışların arkasının çok da fazla kuvvetli gelmesini beklemiyorum. Belki bir, biraz daha yükselişler olabilir ama dört bin dört yüz otuz beş S and P'de takip seviyem. Bakın grafikte nasıl kuvvetli bir yükseliş trendini aşağı kırmış. dört bin dört yüz otuz beş aşağısında kaldığı sürece S and P'nin ana yönü aşağı olmaya devam edecek benim için. Dow Jones'a bakmamız gerekirse orası çok daha az performe etti aşağı yönlü. Onun da sebebi geleneksel şirketlere doğru bir geçişti. Bakın Nasdaq teknoloji hisseleri ve daha çok growth stocklar, yani, e, büyümeye endeksli hisseler içeriyor. Bu sebeple uzunca bir zamandır gerek faizlerin çok uzun süre düşük kalması beklentisiyle gerekse sınırsız para, e, akımıyla hızlı büyüyebilecek kağıtlara çok büyük talep vardı. Ancak işler biraz değişecek. Büyümeden çok value stock dediğimiz daha çok temettü getirisi olan, daha eski sektörleri temsil eden mesela enerji hisseleri, bankacılık hisseleri içeriyor Dow Jones. Bu sebeple Dow Jones'ta sadece otuz hisse olduğu için bunların bazıları yüksek olanları, özellikle enerji sektöründekileri mesela bu hafta tuttu. Dow'un sert düşmesini engelledi. Bu sebeple Dow'un düşüşü Nasdaq'a göre biraz daha yavaş olabilir. Orası şu anda ben takip seviyesi olarak bakıyorum. Aşağı yönlü trade'leri Nasdaq ve S and P'de gerçekleştiriyorum. Ama yine de sizin için takip seviyesi otuz dört bin sekiz yüz seviyesi hala takip seviyem olarak devamlılığını koruyor. otuz dört bin sekiz yüz aşağısında kaldığı sürece Dow'un da aşağı yönlü hareketinin devamını beklerim. Alman Frankfurt borsası DAX otuz endeksi de sert bir geri çekilmeyle kapadı haftayı. Oranın da grafiğinde ciddi bozulmalar var.
Spot olarak on beş bin dört yüz altmışın üzerinde artık günlük kapanışlar gelmediği sürece D A X'ın da tepesini yapmış olduğunu ve geri çekilmelere devam etmesini beklediğimi söyleyebilirim. Hisselere bir bak göz atmamız gerekirse özellikle Apple'dan yüz elli iki bölgesinden aşağı yönlü neredeyse tarihi zirvenin ilk dönüşünde yakalamıştık, aşağı yönlü pozisyonlarımızı almıştık. Twitter'dan da gerçek zamanlı bunları atmıştım hatırlarsanız. Takip seviyemizi yani stoplarımızı yüz kırk beş otuz seviyesinin hemen üzerine koyuyoruz artık. yüz kırk beş otuz seviyesinin aşağısında kaldığı sürece Apple haftayı yüz kırk ikilerde kapattı. Aşağı doğru yüz yirmi dokuza doğru e, hareketinin devam etmesini bekliyorum. İlk hedefimiz yüz yirmi dokuzdu. E, o doğrultuda Apple'ın da oluşturduğu formasyonla bakın Apple'ın da aylık mumu çok çirkin bir bearish engulfing aylık grafiğinde, bu sebeple oranı da toplaması zaman alacak. Dünyanın en büyük şirketi Apple'da da sıkıntıların artarak devam etmesini bekliyorum. Geçmişte Apple'la ilgili detaylı anlatmıştım. Büyümesini, hissesinin performansını endekslemeye başladı. Halbuki çok inovatif, harika bir şirketti geçmişte. Amazon, evet Amazon da teknolojinin en önemli, dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Onun da birkaç haftadır üzerinde duruyorum. Zira haftalık grafiğinde bir omuz baş omuz formasyonu vardı. Ve onun da aşağı doğru hareketlendiğini gördük. Orada da pozisyonumuzu almıştık. Gerçek zamanlı olarak yakaladık sizinle beraber. Haftayı üç bin iki yüz seksen üç seviyesinde kapattı. Takip seviyemiz üç bin üç yüz altmış. üç bin üç yüz altmış aşağısında kaldığı sürece Amazon'da yön aşağı. Ancak boyun çizgisi üç bin yüz seksen sekizde, orası da net kırıldığı zaman bu omuz baş omuz formasyonunun iki bin sekiz yüz on beşteki hedefine doğru inmesini bekleyebiliriz. Amazon'da da bir aşağı yönlü hazırlığın olduğunu gözlüyoruz. Ve yükselişin en favori hissesi Tesla yavaş yavaş hız kaybetmeye başladı. Bakın hala orada net bir formasyon olmamakla beraber orada o kadar çok küçük yatırımcı var ki ve büyük yatırımcıların gemiyi terk etmeye başladığını gözledik bu hafta. En büyük Tesla yatırımcıları neredeyse bütün hisselerini boşalttılar. Asla sekiz yüz dolarlarda, dokuz yüz dolarlarda asla satmayacağını söyleyen, yedi bin dolarları, on beş bin dolarları dile getiren yatırımcıların sessizce gemiden ayrıldıklarını gözlüyoruz. O açıdan çok dikkatli olmanızda fayda görüyorum. Yukarı yönlü düşünüyorsanız Tesla'da. Tesla'yı da geçen hafta yedi yüz doksan üç doksan beş bölgesinden ufak ufak aşağı yönlü trade'lere başladım ama, ama net sinyal yedi yüz altmış üç dolar aşağı kırıldığı zaman gelecek. yedi yüz altmış üç aşağısındaki günlük kapanışlarda Tesla'da aşağı yönlü harekete devam edebiliriz. yedi yüz altmış üçün üzerine stop koyarak. Dolayısıyla orada netleşmesini bekleyeceğiz bu hafta, pozisyonları arttırmak ve net pozisyon, orta vadeli pozisyon almak için. Henüz orada çok kısa vadeli takip e, trade'leri yapıyorum. O, oradaki çünkü trade Apple'a, Amazon'a benzemeyecek. Oradaki düşüş başladığı zaman çok sert gelişecek ve en yakın hedef olarak da dört yüz altmış altı dolara kadar düşmesini bekliyorum Tesla'nın. Çok daha sert gelişmeler olabilir. Zira tamamen e, Temeli çok zayıf ama bol hikayesi olan bir şirket. Ama biliyorsunuz Elon Musk'la ilgili çok fazla da manipülatif hareketi oldu geçmişte. Hem kendi hissesiyle ilgili hem de e, kripto dünyası ile ilgili. O açıdan Tesla e, yükselişte ne kadar sert olduysa düşüşü de o kadar sert olabilir. Temkinli ve dikkatli yaklaşmakta fayda var. Ama hareket başlamadan da asla pozisyonlarda e, kalmıyoruz. Ters yönde de çılgın hareketlerini geçmişte gördük. Çok dikkatli olacağız bu doğrultuda. Evet, Bitcoin'e şöyle bir bakalım. Bitcoin hafta sonu bir anda Cuma günü itibariyle yukarı doğru sert kopmalar gerçekleşti. Özellikle Fed Başkanı bizim kriptoyu yasaklamak gibi bir e, niyetimiz yok açıklaması, artık Powell bu sefer kriptolarda mı pozisyon aldı bilmiyorum ama o yukarı doğru bir hareketi başlattı. Ancak hala kırk yedi kırk sekiz bin dolar bölgesi kritik e, eşik. Biz tabii ki kırk dört bin dolar civarında aşağı yönlü pozisyonlarımızı kapatmıştık. Bunları anlatmıştım size. Şu anda yukarı yönlü bir sinyal üretti sistem. kırk beş bin yedi yüz doların üzerinde kaldığı sürece Bitcoin'de yön şimdilik yukarı, aşağı yönlü trade'ler riskli diyorum. O seviye aşağısında günlük kapanışlar gelmediği sürece ama volatilite çok yüksek, çok dikkatli olun. Hareketler çok sert gelişebilir. Uzun vadeli grafiği hala benim pek hoşuma gitmiyor. Özellikle haftalık grafiği benim için hala bir dev bir çift tepe. Ama şu anda aşağı yönlü bir trade içinde henüz bir fırsat görmüyorum. Dönüşler başlarsa kırk beş bin yedi yüz aşağısında tekrar aşağı doğru hareketi takip edebiliriz. Ya da aşağı yönlü bir fırsat görürsem Twitter'dan size aydınlatırım. Şu anda yukarı yönlü trade edilebilir ama e, biliyorsunuz volatilite çok yüksek. Diğer riskler de mevcut. O açıdan ben kişisel olarak şu anda yukarı yönlü trade'e henüz girmiyorum. Belki kırk dokuz bin dolar üzerinde kalıcılık sağlamaya başlarsa bunu tekrar değerlendiririz. Ethereum yine benzer. üç bin yüz elli dolar takip seviyem. üç bin yüz elli doların çok üstüne attı. üç bin dört yüz dolarlara kadar geldi. Muhtemelen şu anda siz bu yayını izlerken hangi seviyelere geleceğini bilemiyorum. Ancak çünkü o kadar dalgalı ki üç bin yüz elli dolar üzerinde yukarı sinyali var. Orta uzun vadeli olarak yönü yukarı ama üç bin yüz elli dolar aşağısında senaryo değişir. Ben Ethereum'da da aynı Bitcoin gibi şu anda yukarı pozisyonu düşünmüyorum. Volatilite çok yüksek ancak aşağı yönlü sinyal almadan da aşağı yönlü asla şu anda pozisyon açmam. Evet, umarım size faydalı bir yayın olmuştur. Evet, endeksleri ve bazı şöyle bir toparladık. Değerli metalleri de haftanın üçüncü videosunda Euro doları, on yıl, Amerikan on yıllıklarını, global dolar endeksini ve haftanın üçüncü videosunda ele alacağız. Hepinize bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Zile basın. Ben videolarımı yayınladığım zaman size sinyali gelsin. Hepinize bol kazançlı harika bir hafta diliyorum.